Evet. Şimdi tınladı ya bu moruk. Biraz önce açmadı.
Tamam, devam et.
Evet arkadaşlarla iş yerinde mangal yapıyoruz. Şu gazı da çek, gülüyor orada. Köftemiz var. Vay. Malzememiz olduğu gibi işte böyle. Ee, arada bir yaparız böyle grill. Evet. Gel kardeşim sana da vereyim gel. <laughs> Çekeyim mi? Vay vay gel yakına da şeyler yakından al şeylere. Evet Hüseyin Usta ee... <laughs> köfte. Hüseyin Usta köfte yapıyor.
Ya bırak ya ya bırak ya. Adam şey nasıl lan?
Duman altı oldum ha. <laughs>
Konyaaltı olmuş olmasın?
Evet. Ee, arkadaşım gel sen de. Gel diyor bana. Kapat. Kapat.
Etleri yaktın. <laughs>
Yanmaz yanmaz.
Hüseyin abi.
He.
Okey.